Evet, palamutumuzu çekiyoruz. Bunu da bırakacağız kısmetse. Evet, avımız geldi. Aşağıda gözüküyor. Evet, basınca bırakıyorsun elinde de.
Al.
İyi direniyor.
Bekle denediği için.
Abi palamut mu?
<laughs> Ake, ake. Ake antrenman sana. İşte bir palamutun mücadele azmi.
Tamam, çırpınma, geri bırakacağız.
Şekil bir anda gözüküyor. <laughs> Azimle mücadele ediyor. Gel bebek için.
Gel kurban oldum gel.
<laughs> Gel bırakacağım de. İkna et.
Hanıma bizi rezil etme.
İpi sıkı tutsun.
Kaldır. Kaldır. Tamam. Çıkarabilecek misin? Kendisi çıktı. Tamam. Bırakalım.
Ay, ağzı parçalandı.
Yok yok, bir şey olmaz. Evet. Evet. Fişek gibi gitti.
Tamam ben de.